Daha mutfak yok. Mermer seçiyoruz.
Üç bardağı var ya, evet.
Siliyorsun sen şimdi bunu. Siliyorsun bak.
Anneciğim silmeyeceğim ben onu.
Ya.
Silmeyeceğim.
Miting mi?
Hayır. Mermerleri çekiyorum. Batu. Seramik seçmeye geldik.
Ha.
Evet, evet.
Sen daha iyisini söyledin.
Yani hiç kullanışlı. Sizin o, evet.
Ama anne senin balkonundaki girintili çıkıntılı değil.
O işte böyle. Bunun gibi ama bunun doğal taşı.
Bunun doğalı. Evet.
Evet.
Belli oluyor işte, fark gözüküyor. Bu ne kadarmış?
O fark eder mi doğal olmaya verse?
Kaç paraymış? Soralım. Bir de daha bej bir rengi var mı? Bunlar biraz gri çünkü.
Tamam.
Şu yani bunların içerisinde en.
Yere peki ne veriyor buna? Bu küçük taşları mı veriyor?
Şunu mu veriyor? Yere başka bir yerden de alınabilir.
Veriyor.
Aynı şey olması gerekmiyor. Ya işte yok diyor bir de adam bize.
Ama bu doğal taş değil, seramik.
Ama hayır, görünen ama seramik olanı.
Ha, ha.
Evet.
Şunun ücreti nasıl acaba? Metrekare olarak mı?
100 lira metre, tabii tabii 100 lira metrekaresi.
Onlar fileli mi tek tek şey mi?
Böyle bir doku çekeyim de bunun da. Anlatabildim değil mi ben doku istediğim tarzı? Nasıl?
Evet.
Sarıyı neyden daha çok beğendin?
Bundan daha çok beğendim. Hoş. Hatta Alaçatı'da gittiğimiz otelde vardı Öykü, hatırlıyor musun?
Çok.
Hangisi?
Emin'in de balkon kısmında var.
Çok yer var artık, hep oteller bunları yapıyor.
Hmm.
Tabii bunlar eskiden karo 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 döşenirmiş, değil mi?
Tabii canım, gerçek taştı bunlar, döşeniyordu. Sonra işte şeyi çıktı.
O zaman alt banyoya bu şekilde bir şey yapalım.
Evet. Bu da güzel, bu da güzel. Çok var.
Ya ona bu uyar. Hani aşağıdakine evet bu uyar.
Yeşil.
O zaman üst banyoya senin istediğin gibi olsun.
<laughs>
Ben istediğimi aldım alt banyoya.
<laughs> Canım benim.
Onun duvarı nasıl olacak? Fileli.
Fileliymiş.
Bileli.
Direkt getirip koyacaklar.
Güzel, gayet güzel.
Değil mi?
Bence de
Var mı acaba
O karenin
güzel.
ellerinde?
dikdörtgen olanı.
Aynen.
Mutfak duvarına veya üst banyonun küvetinin iç kısmına, iç duvara.
Üç bardağı var ya, evet.
Bak siliyorsun sen şimdi bunu. Siliyorsun bak.
Anneciğim silmeyeceğim ben onu.
Ya.
Silmeyeceğim. En kötü böyle bir şey olur.
Bu güzel değil ya.
Mutfaktaki şey ara.
Ne diyorsun? Güzel mi?
Hangisi?
Evet, güzel.
En öndeki.
Yani işte.
Güzel. Bu da güzel değil mi Batuş?
Çok mu koyu?
Çok mu koyu? Evet.
Koyu.
Aslında şey yap bak. Bunu böyle fotoğrafını çekip üstüne yaz fiyatını. Ya işte bunların dokusu evet.
Doku olarak istediği doku o da o nedenle.
Ha belki şunun dokusu biraz benziyor.
Buranın Yurtbay Seramiğe geldik. Yine bunlar hep Bayraklı'da kocaman yerler. Alınması gereken çok şey olunca ben hep gittiğim yerlerde böyle fotoğraflarını çekip üzerine fiyatlarını yazdım. Çünkü insanın aklı çok karışıyor. Bataryalar, lavabo, seramik, duşla alakalı şeyler, tuvaletle alakalı şeyler derken anca böyle akılda tutabildim. Neredeyim, ne beğendim. Canım parkeler, mis gibi parke.
Mecburen ya burayı kıracağız, duvarın içinden kıracağız.
Bir de şöyle bir şey var, yatağın içine gireceğiz.
Peki burayı bütünleştiriyorsunuz.
Tamam. Hı hı.
Oradan da bir girişiniz olacak.
Hı hı.
Öbür tarafı yapsanız kapıyı.
Dolap orada, full dolap olacak.
Dolap olacak diye.
Yani dolap olacak.
Boyacıya geldik. Burada şunu beğendim ben. Sedef ışıltısını. Yalnız burada bayağı farklı gözüküyor kamerada. Deniz kabuğu güzel bir de şuradaki. Pamuk tarlası da güzel. Bugün çok şey yaptık. Ya bu arada biz birkaç gündür bayağı çok şey yapıyoruz ama gerçekten o koşturmadan artık hiçbir şey çekemiyorum. Elektrikçi geldi, fiyat aldık. Vinsa geldi, fiyat aldık. Seramikçileri gezdik, seramik fiyatlarını aldık. Bugün kapıcıları gezdik. Yani kapıya bakım yaptırmak mı daha mantıklı yoksa direkt iç kapıları değiştirmek mi diye. Dış pencereler içinde, pencere kapılar içinde cila yaptırmak mı daha mantıklı yoksa direkt pencereleri Vinsa'ya çevirmek mi daha mantıklı? Onun arasında kaldık. Yarın değil, pazartesi bir elektrikçi daha gelecek. Sistreci gelecek. Pazartesi mutfak tezgahının mermerini bakmaya gideceğiz. Şimdi boyacıya geldik. Boya seçiyoruz. Artık birçok şey aslında böyle kafamızda şekillendi ama hangisini yapalım, hangisini yapmayalım, hangilerine start vereceğiz, buna karar vermeye çalışıyoruz. Bu da filli boyanınki. Bu ıtır. Bunu beğendik. Şurada başka var mıydı beğendiğiniz? Ha şu. Nuga. Burası böyle gişeden numara alıyorsunuz. Numaranız gelince buradan gelip alıyorsunuz böyle. Mermer seçmeye geldik. Bu Çimstone'un terasıydı.
Bu Çimstone terası.
Ben bu rengi çok beğendim. Evet. Şöyle videoda çekiyorum. Ama videoda hiçbir zaman aynı renk gözükmüyor.
Ya bizim doğal taşlar parladığı için fotoğrafta
Evet.
Muzaffer,
Muzaffer abi koyayım seni de. Alanyalı mermere geldik. Mermer seçmeye.
bak terra burada da var.
Ha, çok güzel, evet.
ama öteki sanki daha mı parlak gibi duruyor?
Tam parlak olmasın zaten. Ben bunun matlığını sevdim. Çok güzel, çok güzel.
Bu mermer gibi duruyor.
Tamam. Evet.
Güzel ama.
Şunu seçtim. Bu. Kimstone'un Terra modeli. Bayıldım. Şimdi daha mutfak yok. Mermer seçiyoruz.
Kapının kasaları da orada zımpara.
Kasalarda orada ya orada makine ya düzgün ruloyla çekilecek veya tabancayla atılacak.
Çok güzel. Bak ben işte şu akrilik mi oluyor? Bunu hiç sevmiyorum.
Ha, ben de sevmiyorum.
Öyle mi?
Tamam o zaman bunu 15 dedik. Sadece vernik olsa o da 15 dedik.
Evet.
Yani
Peki şimdi pencerelere hani çıta koyup işte ben onları hamına ulaşmak falan demiştim ya.
Hı.
Öyle hamına ulaştığımızda bize yevmiye ücreti söyleyecektin sen.
Ya biraz ya orada işte ne kadar ne zamana çıkar? 2 güne mi 3 güne mi nasıl oluyor?
Ne kadara çıkar işte tahmini?
İşte bilmiyorum orada başlamadan bir şey diyemem ki orada.
Ama şimdi başlayınca da sen dedin ki ben birini tutacağım.
Ya belki bir şey olsun.
O bana derse ki yayarsa 5 gün, 6 gün, 7 güne gelirse tuttuğun kişi.
Yok canım o kadar.
o kadarını da biliyor usta kaç
O kadar değil. Yani
Yani
günde biteceğini.
orada bizim
ortalama kaç gün olur?
ya ortalama yine bir yani bir orada 3-4 gün çalışırız tahmin ediyorum.
Peki alt banyoya bu olursa arkasından da led dönerse. Bak yanına da şöyle bir abajur da güzel olur.
Ha evet ya o bence <clears throat> o küçük
Abajur değil de armatür mü bu? Bu ne kadarmış? 620 lira.
ama onu elektrik çarşısından
Bu ışıklarda tavan lambaları 1200 TL. Aynen böyle ayna. Arka yanlarına, sağına ve soluna bunlardan. Bu köşe hani böyle olamaz eğer bulaşık makinesi böyle olursa. O zaman bulaşık makinesi ocağın altına gibi alınıp böyle bir köşe bırakılabilir. Böyle 3 tane olunca yormuş ama belki 2 tanesi olabilir 3-3 şeklinde.
böyle şu, ha, aynı takvimlerle
Makyaj masası için 600 lira aynası, 2150 lira. Burası da çalışma odasına olur mu? Uf, çok şey var ya. Çok güzelmiş.
ama küçük yani.
Hoş, ben zaten ne yapıyorum ki bir de?
Ama o da küçük. Bir de o da küçük zaten.
Bu çok güzelmiş.
Kedinin yanına dolapta yaptıracaksın ya.
Evet.
Ama senin yanının rengi şey olmalı bence. Aşağıdaki olan.
Erman Ticaret'te kırım için çuval, bant, koruma örtüsü falan almaya geldik. Şimdi şöyle bir şey anladım bu tadilat sürecinde. Ustalar genelde bu olmaz, yapılmaz, mümkün değil veya çok zor, artık bunu yapanı bulamazsın abla falan diyorlar. Ama gezdikçe veya sordukça da gerçekten istediğin şeylerin bir yerlerde olduğunu veya olabildiğini görüyorsun. Zaten hani dergilerde oluyorsa bir şekilde oluyor bunlar yani. Hala var bunu yapan bir usta, bunu yapan birileri.
Yani bu da tabii ki eşittir yorgunluk oluyor ama değiyor mu? Yoksa yapıp basit basit yapıp geçmek mi daha kafa rahatlatıcı bir şey bilmiyorum. Artık biz de bence son aşamaya geldik. En böyle baba olan kilit noktalar çözüldü gibi. Ya örneğin şu taşlar mesela en başından aradığım taşlardı ve bana herkes yok diyordu. Bulduk. Bu sırada biz diğer ustayla yolları ayırınca araya bayram girdi. Daha sonra başka ustalarla görüşme, teklif alma, evi gösterme derken epey bir iş duraksadı. Elektrik ve tesisat da duvar yıkımı, seramik döşenmesini beklerken maalesef durmak zorunda kaldı. Geç olsun güç olmasın dedik ve biz de kendimizi bekleme moduna aldık biraz ve yaz tatilinin keyfini çıkardık. Bu arada bunu da ayrıca söylemeden geçemeyeceğim. Benim bu yana yakıla aradığım doğal taşları mimar arkadaşım Burçak Tuncer sayesinde Afşaroğlu'nda buldum. Eğer siz de böyle traverten, mermer, terra gibi doğal taşları arıyorsanız benim gibi kesinlikle Afşaroğlu'nu öneriyorum. Çok güzel doğal taşın duruşu, bence sıcaklığı apayrı oluyor. İşte bu da bir önceki seramikçide bahsettiğim mozaik mozaik olanlar. Malzemeleri çat pat seçtik, ustalarla anlaştık derken bir sonraki bölümde ise tadilatımız devam edecek. Bir de bu iş anlaşmamızda yoktu cümlesinin bizim başta yollarımızı ayırdığımız ustayla hiçbir alakası olmadığını ve bütün ustalara has bir şey olduğunu öğrendik. O yüzden artık yazmadan, sözleşme yapmadan hiç kimseyle çalışmama kararı aldık.